Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan Microsoft Office Excel eğitimleri video serisinin ilk bölümü olan Excel başlangıç konusunu hep birlikte tamamladık arkadaşlar. Yayınlamış olduğumuz videoların hepsini YouTube üzerindeki arama çubuğuna Degarado yazıp enterladıktan sonra kanalıma ulaşarak kanalımdaki oynatma listeleri içerisinden sıfırdan Microsoft Office Excel eğitimleri oynatma listesinin tamamını görüntüleye tıklatarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda kanalıma abone olarak bundan sonraki videolardan da ilk siz haberdar olabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi Excel'de bir tablomuzu hazırladık, verilerimizi girdik. Bunları yazıcıdan çıktı almaya kalktığımızda yapmamız gereken ayarlardan biraz bahsedelim. Daha önceki videomuzda kenar boşluklarını anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar baskı ön izlemeden sayfamızı yazıcıdan kağıda dökmeden önceki halini görebiliyorduk. Bunun için şuraya bir kısa yol koymuştuk veya siz dosyadan yazdıra da basabilirsiniz. Aynı görünüm yerine ulaşacaktır arkadaşlar. Yönlendirme ile ilgili bakın şimdi şu J ile K arasında görmüş olduğunuz gibi tire tire bir çizgi var. Ve burada 50 ile 51. satır arasında bu devam ediyor. Aslında bu şu anda hala hazırdaki sayfa boyutumun kenar çizgileridir arkadaşlar. Yani sayfam bundan sonra eğer J'yi de geçer K'ya gelirse ikinci sayfaya taşmış olacak arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Evet, sayfam Ağustos'ta bitti. Bir satır daha alabilir. Bunu boyutta A4 olarak ayarladığımızda bu şekilde görebiliriz arkadaşlar. Boyut kısmında farklı kağıt çeşitleri de var. İşte A4, A5, A6 veya zarf çeşitlerinden herhangi birisini koyabiliriz. Veya burada aklınıza gelen birçok kağıt boyutu hali hazırda eklenmiştir. Zaten hemen altlarında da Ölçüleri de verilmiştir arkadaşlar. A4'ün 21'e 29.7 santimetre gibi. Tüm kağıt boyları dersek biz buradan kağıt boylarını kendimiz yine seçebiliyoruz arkadaşlar. Kağıt boyları haricinde şuradaki dikey yatayı, gerçi buradan değil arkadaşlar, şuradan göstereyim. Yönlendirmeye bastığımda iki tane seçenek var. Birisi dikey, birisi yatay. Hali hazırda ilk önce gelen seçenek dikey seçeneğidir. Şu şekilde seçenektir. Ben buradan yönlendirmeden yatay yaparsam şayet, bakın şuradaki tireli çizgi zaten O ile P arasına geçti. Hemen baskı ön izlemeden bakalım. A4'ümü yatay şekle getirdi arkadaşlar. Dikey şekilden yatay şekle çevirmiş oldu. Bu iki seçenekten birisini kullanabilirsiniz. İşte burada sayfamızın boyutunu belirliyoruz. Çıktı alacağımız kağıdın boyutunu belirliyoruz. Yazdırma alanı kısmı. Arkadaşlar şimdi bakın, yazdırma alanı kısmı da şudur. Yazdırma alanını belirleyebiliriz biz. Yani bizim yönlendirmemizi dikey yapalım yine. Bakın şurada nereye kadardı arkadaşlar? Hemen aşağıya doğru çekiyorum. Evet. Şurada 50 ile 51. satır arasına kadar geliyor. Ama ben bunu bu kadar değil de atıyorum işte 25. Yani 25. satıra kadar yazdırmak istiyorsam burayı mouse'umla seçtim. Daha sonra yazdırma alanına geldim ve yazdırma alanını belirle dedim. Bakın şimdi çıktı ne halde gözüküyor. Yazdırma alanını belirle dediğim için sadece benim seçtiğim yeri çıkartacak arkadaşlar yazıcıdan. Bu yazdırma alanını tekrar iptal etmek için yine sayfa düzeninden yazdırma alanına gelip yazdırma alanını temizle diyebilirim. Tekrar bir kontrol edelim. Evet, şimdi bütün sayfalarımız gelmiş oldu tekrar geriye. Yani yazdırma alanını belirlemek için en başından bir yere kadar değil, herhangi bir yerden de tutabilirim. İşte 15. satırdan sadece hemen şu 20. satıra kadar olan kısmı seçtim. Yazdırma alanı belirle dedim. Baskı ön izlemeden görüyorsunuz. Arkadaşlar yazdırma alanı bu kadar seçtiğim yer kadar olmuş oldu. İptal edelim. Arkadaşlar bir de bunun haricinde sayfa sonları diye bir şey var. Bu sayfa sonu neydi? Şimdi burada hani 50 ile 51 arasına geliyorduk ya. Evet, 50 ile 51 arasına kadar geldi. Ama sayfa sonunu bize niye yapmışlar biliyor musunuz? Ben sayfa sonu Araya bir tane şuraya bir başlık koyalım. Mesela şuradaki başlığı bir benzeri de veya farklı bir başlık da olabilir. İşte 47. satıra kopyalanan hücreleri ekledim. Buraya geldi. Ne oldu? Benim birinci sayfamı şuradan daha net göreceksiniz aslında. Birinci sayfam burası ama birinci sayfamdan ikinci sayfama geçerken şurada ikinci başlığım çok azıcık bir veri içeriyor. Halbuki şu kısım birinci sayfam olsaydı, buradan sonrası da burası da dahil ikinci sayfadan başlasaydı burayı daha güzel bir A4'te görünüm elde ederdik. Bunu da işte buradaki sayfa sonu kısmından yapıyoruz arkadaşlar. Sayfa sonu eklemek için şurada 46'yı seçtim. Sayfa sonu ekle dedim. Arkadaşlar bakın şimdi 46'yı seçtikten sonra eklediğim yer ne oldu? Pardon. Bir alt satırdan ekleyecektim. Şu sayfa sonunu kaldıralım. Tüm sayfa sonlarını sıfırlayalım. 47'de başlığı yapmıştık. 47'de sayfa sonu ekle dedim. Baskı ön izlemeden bakalım. Evet. 1'den 45'e kadar geldi. Evet. Diğer başlığımdan itibaren de ikinci sayfaya aldı. Bunu 3. sayfada, 4. sayfada vesaire bütün sayfalarda gerçekleştirebiliyoruz. Böylelikle çıktımız daha düzenli, daha derli toplu, okunaklı bir hale gelebiliyor arkadaşlar. Sayfa sonlarını yine aynı yere girdikten sonra sayfa sonunu kaldır diyebilirim veya birkaç tane sayfa sonu belirlendiyse tüm sayfa sonlarını sıfırla diyerek eski haline yazımızı getirebiliriz. Şimdi burada bir de arka plan var arkadaşlar. Bu arka plan aslında yazıcıdaki görünümle alakalı değil. Excel'de çalışırken şu görmüş olduğunuz beyaz arka plan haricinde arka planlarda görsel olarak hoşnut olacaksak eğer ekleyebiliriz. Bir tane ekleyelim isterseniz. Arka plan diyelim. Bu arka planı internetten ekleyebildiğim gibi bilgisayarımdaki herhangi bir yerden de JPEG dosyası olarak ekleyebilirim. Bakın böyle bir arka planda çalışıyorum diyelim ki. Bu arka planda çalışırken baskı ön izlemeye bastığımda göreceksiniz ki sayfa çıktı alırken arka planı göz ardı edecek arkadaşlar. Yine beyaz kağıda basacaktır. Arka planı silmek için yine sayfa düzeninde arka planı üzerine bir defa tıklamam yeterli olacaktır.